Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi yayınlarının çıkarmış olduğu Planlı Ders yani PDF 11. sınıf Fizik konu anlatımlı kitabının bölüm sonundaki sorularının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 4. föyü çözeceğiz. Konu başlığımız Newton'un hareket yasaları. 12 soruluk bir testimiz var. Birinci soruyla başlıyorum. Eşil bölmeli yatay düzlemde noktasal M cismine F1, F2, F3 kuvvetleri şekildeki gibi uygulanmıştır. Cisim kuvvetlerinin etkisinde sabit hızla hareket yaptığına göre cisme etki eden sürtünme kuvveti hangi yöndedir? Şimdi buradaki püf nokta sabit hızlı demek. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir cisim eğer duruyorsa veya sabit hızla hareketine devam ediyorsa bu cisim dengededir. Yani cisim üzerindeki kuvvetlerin toplamı sıfırdır. Bu yüzden arkadaşlar buradaki soruda bu kuvvetleri ucuca eklediğimizde toplamın sıfır olması gerekiyor. Şimdi F1 bu. Onu aldık. Onun ucuna F2'yi ekleyelim. Şuraya geldik. F3'ü eklediğimizde buraya geliyoruz. Halbuki net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla başladığımız yere gelebilmemiz için şöyle aşağı doğru bir birimlik bir kuvvete daha ihtiyaç var. Eğer bu olursa net kuvvet sıfır olur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Soru 2. Hareket yönleri verilen cisimlerden sürtünmeli düzlemde bulunan K cismine F1, sürtünmesiz düzlemde bulunan L cismine F2 kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre KL cisimlerinin hareket çeşitleri için ne söylenebilir? Hareket yönü hızın yönüdür arkadaşlar. F1 kuvveti sürtünmeli düzlemde hareket yönüne zıt yönde uygulanmış. Bir de sürtünme kuvveti olacak. Bu da hareketi ters yönde. İki kuvvette yani net kuvvet hareket yönüne ters olduğu için cisim yavaşlayacak arkadaşlar. Burada ise düzlem sürtünmesiz, dolayısıyla hareket yönünde veya hareket yönünün tersinde bir kuvvet olmadığı için bu kuvvetin harekete bir etkisi olmayacaktır. Dolayısıyla cismimiz sabit hızlı harekete devam edecektir. Şöyle ki arkadaşlar, eğer F2 sürtünmesiz değil de burası sürtünmeli olsaydı K da yavaşlama hareketi yapacaktı. Pardon, L olacak bu. K diye yazılmış arkadaşlar. Onu da düzeltelim. Şu L olacak. Soru 3. Sürtünmesiz yatay düzlemde 3M, 2M ve M kütleli cisimler iplerle bağlanıp F kuvvetiyle yatay olarak çekiliyor. İplerdeki meydana gelen gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, mevzuyu fazla uzatmadan. Şimdi hepsi bir sistemin parçaları. Dolayısıyla bu cisme etki eden kuvvet cisimlerin hepsine A ivmesi kazandırıyor. Bu durumda arkadaşlar 3M, 2M ve M kütleli veya bütün sistemin ivmesi eşittir. Şimdi şöyle yapalım. Bakınız, T2 şu iki cismi çekerken T1 ise sadece şunu çekmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle yazabilirim. T1 eşittir 3M kütleli cismi A ivmesiyle çekiyor. T2 ise 5M. Bakın burada hata yapmayın. 2M'i çekmiyor. 2M ile 3M'in tamamını çekiyor. Dolayısıyla bunları oranladığımız zaman cevabımız 3 bölü 5. Hatta ivme ortak olduğu için şöyle de diyebilirdik. T1 3'ü çekiyor. Dolayısıyla ben buna 3T dersem T2 5M'i çekiyor. Direkt buna 5T diyebilirdim. Soru 4. K noktasında durmakta olan cisme F kuvveti yol boyunca uygulanıyor. KL arası sürtünmesizdir. Cisme LM arasında F bölü 2, MN arasında F büyüklüğündeki sürtünme kuvveti etki ediyor. Buna göre KN arasında cismin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Değerli arkadaşlar, eğer bir cisme net kuvvet etki ediyorsa dinamiğin temel prensibinden cisim bir ivmeye sahip olur. İvmelenme demek de cismin hızının artması veya azalmasıdır. Şimdi burası sürtünmesiz. Dolayısıyla cisim üzerinde net kuvvet var. Dolayısıyla burada bir ivme olacaktır. Ve bu ivmeye biz A diyelim. Bu durumda cismimiz hızlanacaktır. Hareketin başında durmakta olduğu için bu grafik olmaz. Çünkü belli bir hız değerinden başlamış. Diğerleri olabilir. Çünkü hepsinde hızlanma var. Hareketlimiz buraya geldiğinde değerli arkadaşlar F kuvveti uygulanmaya devam ediyor. F kuvveti ama girdiği bölgede de sürtünme kuvveti F bölü 2. Şimdi cismin hareketi üzerinde net bir kuvvet var. Bu da F gel derken F bölü 2 engel olmak istiyor. Dolayısıyla net kuvvet buradan F bölü 2 olur. Bu da eşittir M çarpı bu durumdaki ivmesi A bölü 2. Yani cisim yavaşlamıyor değerli arkadaşlar. Cisim yavaşlamıyor. Bu olmaz. Neden? Cismin ivmesi azalıyor. Yani şöyle, biz mesela buna 10 dersek her saniye hızını 10, 10, 10, 10 artırırken şimdi 10 bölü 2'den 5, 5, 5 diye artıracak. Dolayısıyla hızı azalmıyor. İvme azaldığı zaman bu hızın artışında azalma, yani 10, 10 artarken şimdi 5, 5 artı anlamına gelir. Hızı yine artıyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Öncekine göre hızı artıyor ama daha az artıyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevabımız B olur değerli arkadaşlar. Son kısma da bir daha bakalım. Şurası da arkadaşlar cisim F kuvveti uygulanmaya devam ediyor. Şurada F, sürtünme de F. Dolayısıyla arkadaşlar cisim üzerindeki net kuvvet 3. durumda sıfırdır. Yani ivme yoktur. Bu ivmenin sıfır olduğu anlamına gelir. İvmenin sıfır olması demek cismin durması demek değildir. Son kazandığı hızla hareketine devam etmesidir. Yani sabit hızla. Dolayısıyla bu 3. bölgeye karşılık gelir arkadaşlar. Soru 5. F büyüklüğündeki kuvvet sürtünmesiz yatay düzlemde M1 kütlesine 6, M2 kütlesine 2 metre bölü saniye karelik ivme kazandırıyor. Aynı kuvvet M2 eksi M1 büyüklüğündeki kütleye uygulanırsa kaç metre bölü saniye karelik ivme kazandırır? Şimdi yazalım. F eşittir M1 kütleli cisme 6. Aynı F kuvveti M2 kütleli cisme 2. Bunlar birbirine eşit. O zaman ben şöyle diyeyim. Şuna M dersem F eşittir 6M olsun. O zaman bu 3M olur. Bu durumda F eşittir M2 eksi M1'e ne kadarlık bir ivme kazandırır diyor. A üstü olsun. Biz F'e 6M dedik.
3m eksi m'den 2m yapar. Çarpı A üstü. A üstü eşittir 3 metre bölü saniye kare. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Soru 6. Sürtünme katsayısının 0,8 olduğu eğik düzleme konulan 5 kilogramlık cisme etki eden net kuvvetin büyüklüğü nedir diyor. Cismin ağırlığını gösterelim. Bu ağırlığın arkadaşlar bir yatay bir düşey bileşeni olacak. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Hemen bunları yazalım. Burası 37 ise burası 37 derecedir. Şurası 50 Newton. M çarpı G'den 37'ye komşu olan büyük kuvvettir. Küçük açı yapar çünkü. Büyük kuvvet bileşkeye daha yakındır. Burası 30 Newton. Şimdi cismi zemine bastıran ağırlığın daha doğrusu düşey bileşeni 40. Dolayısıyla tepki kuvveti de ne olacak? 40 olacaktır. Onu da yazalım madem. Şurada N 40 Newton olacak. Cisim aşağı doğru hareket etmek isterken harekete ters yönde bir sürtünme kuvveti etki edecek. Bu da K çarpı N'dir. K 0,8 verilmiş. Yani 8 bölü 10 çarpı 40'tan arkadaşlar. Bu da 32 Newton yapar. Şimdi cisme etki eden net kuvvet 30 aşağı 32 yukarı. Fakat yukarı olan sürtünme. Hiçbir zaman sürtünme kuvvetten daha büyük olamayacağı için 0 olur. Bakın tekrar ediyorum. Eğer arkadaşlar burası 32, şurası 30 olsaydı net kuvvet 2 olurdu. Ancak sürtünmenin maksimum değeridir bu. Sürtünmenin alabileceği en büyük değerdir. Dolayısıyla bu etki eden kuvvetten daha büyük olamaz. Dolayısıyla A seçeneği önemli soru. Dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. M eşittir 4 kilogram kütleli cisim sürtünme katsayısının 0,8 olduğu yatay düzlemde F eşittir 50 Newton büyüklüğündeki kuvvet de şekildeki gibi çekiliyor. Buna göre cismin ivmesinin büyüklüğü nedir? Cisme etki eden bu kuvvetin arkadaşlar yatay ve düşey bileşenlerini alalım. Şimdi yakın olanın büyük olduğunu, şunun ise küçük olduğunu söylemiştik. 3, 4, 5 üçgeninde. Cismin bir de aşağı doğru bir ağırlığı var arkadaşlar. O da 4 çarpı 10'dan 40 Newton. Şimdi 40 aşağı 30 yukarı etki tepki prensibine göre eşit olması lazım. O zaman yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde 10 Newton olacak. 10, 30 daha 40 aşağıdakine eşit. Cisim bu tarafa doğru hareket etmek isterken o zaman sürtünme kuvveti harekete ters yönde olacak. Sürtünme de K çarpı N'den, değil mi? Sürtünme katsayısı 0,8. Yazalım. 8 bölü 10. Biz bunu da 10 bulmuştuk arkadaşlar. Bu ikisi giderse dolayısıyla sürtünme ne olur? 8 Newton. Şimdi dinamiğin temel prensibini yazacak olursak F net eşittir M çarpı A'dan. 40 gel diyor. Sürtünme 8 gelmem diyor. Kütlemiz 4 kilogram çarpı A'dan. 32 eşittir 4A'dan. Bu durumda ivmemiz arkadaşlar 8 metre bölü saniye kare bulunur. Yani D seçeneği.
Soru 8. Sürtünmelerin ihmal edildiği sistem serbest bırakıldığında ipte meydana gelen gerilme kuvvetinin büyüklüğü 42 Newton'dur. Buna göre K cismin kütlesi nedir? Cismin üzerindeki kuvvetleri yani ağırlıkları gösterelim aşağı doğru. Bu 3 kilogram. Dolayısıyla ağırlığı 30 Newton. G 10 verdiği için burası MG yani 10 tane MK olur. Şimdi şurada gerilme kuvvetini vermiş 42 Newton. Gerilme her zaman cisimden dışarı doğrudur. Bu durumda arkadaşlar buradan ben ivmeyi bulabilirim. Nasıl? Şöyle. Şeklin bu kısmının arkadaşlar fotoğrafını alalım. Şöyle biraz daha geliştireyim. Sadece bu fotoğrafı alalım. Şimdi 42 30'dan büyük olduğu için net kuvvet 42 eksi 30'dur. Eşittir 3 kilogramlık kütleyi hangi ivmeyle çeker? Bu durumda burası 12 yapar. 12 eşittir 3 çarpı A'dan ivmemiz 4 metre bölü saniye kare olur. Tabii yukarı doğru sistem yukarı doğru hareket ettiğine göre makara bu tarafa doğru dönüyordur. Dolayısıyla bu sistemde aşağı doğru hareket eder. Yani bütün sistemin hareket yönü aynı. Şimdi arkadaşlar buranın fotoğrafını alalım. Aynı ipte aynı gerilme oluşur. Burası 42 ise şurayı 42 olarak alırız. Sistem aşağı doğru hareket ettiğine göre 10 MK arkadaşlar 42'den daha büyüktür. Eşittir kütle çarpı ivme. MK çarpı 4 arkadaşlar. Keşke burayı yazmasaymışız. Buraya sıkıştırmak zorunda kaldık. Şöyle birbirinden ayıralım. Evet. Şimdi devam ediyoruz. 10 MK. 4 MK buraya gelirse 6 MK eşittir 42 olur. Dolayısıyla MK eşittir 7 kilogram bulunur değerli arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olur. Soru 9. Yatay düzlemin sürtünmeli olduğu sistemde MK eşittir 1, ML eşittir 3 kilogram kütleli cisimlerden K cismine F kuvveti uygulandığında ipte meydana gelen gerilme kuvveti 21 Newton'dur. F kuvvetinin büyüklüğü nedir? Burada cisim üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Bunun ağırlığı var. Bunun ağırlığı var. Henüz sürtünme kuvvetinin ne yönde olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bunun ağırlığını gösterelim arkadaşlar. Bu 30 Newton. Şimdi bu cisim üzerinde aşağı doğru 30, yukarı doğru 21 var. Dolayısıyla net kuvveti alalım. Şurası arkadaşlar. Buranın fotoğrafını alıp buradaki ivmeyi bulalım. 30 21'den büyük olduğu için 30 gel diyor. 21 gelmem diyor. 3 kilogramlık cisim çarpı A'dan A eşittir 7 metre bölü pardon 3 metre bölü 30'dan 21 çıkarsa 9. Burası da 3 metre bölü saniye kare olur. Kim daha büyük? Bu daha büyük. Dolayısıyla sistem aşağı doğru hareket ediyor. Dolayısıyla bu sistemin hareket yönü de bu taraf olacak. Aynı ipte aynı gerilme oluşur. Dolayısıyla burası da 21 Newton'dur. Bunun ağırlığını yazalım arkadaşlar. 10 Newton. Yüzey sürtünmeli. Cisim bu tarafa doğru A ivmesiyle hareket ettiğine göre bu tarafa doğru da sürtünme olacak arkadaşlar. Peki F büyüklüğünü istiyor. <clears throat> Biz sürtünme kuvvetini biliyoruz. Yazalım. K çarpı N yani 10 çarpı 0,5'ten bu da 5 Newton. Şimdi buranın görüntüsünü alalım arkadaşlar. Şuraya alıyorum. Bu sefer işimiz burayla.
Şöyle 21 gel diyor. İkisi gelmem diyor. Kimdir onlar? 21 gel diyor. 5 gelmem diyor. F sürtünme gelmem diyor. Eşittir net kuvvet. M çarpı A'dan 1 çarpı ivmemiz de 3'müş. Şurası arkadaşlar 16 yapar. 16. 3 de buraya eksi olarak gelir. F sürtünme bu tarafa. F sürtünme eşittir 13 Newton çıkar değerli arkadaşlar. Bu durumda cevabımız A olur. Soru 10. Şekildeki sürtünmeli sistemde birbirine bağlı kütleler F eşittir 60 Newton'luk kuvvetle şekildeki gibi çekiliyor. Buna göre cisimlerin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Kuvvetleri göstereyim. Aşağı doğru 30, aşağı doğru 20. Tabi bir de sürtünme var. Şunu gösterelim. 30 Newton. Burası da 20 Newton. Değerli arkadaşlar bakalım 60 30'dan daha büyük. Dolayısıyla sistem bu tarafa doğru hareket etmek isteyecek. Bu durumda sürtünme de bu tarafa doğru olacak. Hareketi ters yönde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetini bulalım. K çarpı N'den ağırlık 20 olduğuna göre tepki kuvveti de 20 Newton'dur. 20 çarpı 0,5'ten burası da 10 Newton çıkar. Dolayısıyla dinamiğin temel prensibini yazarsam ikinci kanun M toplam çarpı A'dan. Şimdi 60 gel diyor. 30 ağırlığı gelmem diyor. Bir de 10 gelmem diyor. Toplam kütle 2 artı 3'ten 5 yapar. 5 çarpı A. Burası 20 eşittir 5A'dan A eşittir 4 metre bölü saniye kare D olur. Soru 11. Sürtünme katsayısının 0,5 olduğu yatay düzlemde cisimler serbest bırakıldığında ipteki gerilme kuvvetleri ne olur? Kuvvetleri gösterelim arkadaşlar. Bir de bu cismin ağırlığı var aşağı doğru. Şimdi yazalım. Bu 50 Newton. Şu 20 Newton. Şu da 30 Newton. Baktığımızda arkadaşlar 50 20'den büyük. Dolayısıyla sistem bu tarafa doğru hareket etmek isteyecek. Dolayısıyla bu cisim sürtünmeli yüzeyde hareket ettiği için burada bir sürtünme olacak. 30 çarpı 0,5'ten 15 Newton olur. Şimdi dinamiğin temel prensibini yazalım. F net eşittir M toplam çarpı A'dan. Şimdi 50 gel diyor. 20 gelmem diyor. Bir de 15 sürtünme kuvveti var. Eşittir. M toplam 5, 8, 10 yapar. 50'den 35 çıkarsa 15. Buraya da 10 gelir arkadaşlar. Bunları sadeleştirdiğimde A eşittir 3 bölü 2 metre bölü saniye kare. Bu bizim ivmemizin büyüklüğü. Şimdi bizden T1 ile T2'yi istiyor. Önce şurayı alalım. İvmenin yönünü biliyoruz. Dolayısıyla hareket aşağı doğru 50 daha büyüktü. Dolayısıyla ip engel olmaya çalışacak. Dolayısıyla şöyle deriz. 50 eksi T1 eşittir. Hangi kütle? 5. Hangi ivmeyle? 3 bölü 2. Dolayısıyla T1 eşittir 50 eksi. Burası 15 bölü 2 yani 7,5 yapar. Bu durumda T1 arkadaşlar 42,5 Newton bulunur.
Bu T1. Şimdi T2'yi bulalım. T2 de arkadaşlar bu tarafa doğru yukarı yönlü zaten görüyoruz. Şurayı alalım. Yukarı yönlü. T2 daha büyüktür. T2 eksi 20 eşittir. Kütlemiz 2, ivmemiz 3 bölü 2. İkiler sadeleşir. Dolayısıyla T2 burada 3 kalmıştı. 23 Newton yapar. Cevabımız 42,5'a 23. Cevabımız B olur. Soru 12. Sürtünmeli eğik düzlemde 5 kilogram kütleli cisme 30 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Bu durumda cisme etki eden net kuvvet nedir? Şimdi arkadaşlar önce isterseniz ağırlığı gösterelim. Ağırlığın bir yatay bir de düşey bileşeni olacak. Şöyle. Ağırlığımız 50 olduğu için arkadaşlar şurası 37. 5 çarpı 10'dan 50 yapar. 37'ye komşu olan büyüktür. Bu 40 Newton. Aşağı doğru da 30 Newton. Şimdi bu olaydı evet yeterliydi ama bir de F kuvveti uygulanmış. Şimdi bu F kuvvetinin de arkadaşlar bir şöyle yatay eğik düzleme paralel bir de şöyle düşey bileşeni olacak. Bakınız Z harfinden şurası 37 derece olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ben şuraya 37 yazıyorum. Şimdi 35 çarpı 6'dır. Yani 5'in 6 katıdır. 37'ye komşu olan 4'ün 6 katı yani 24 Newton. Burası da 3'ün 6 katı 18 Newton. Şimdi düşey düzleme baktığınızda aşağı doğru 40 var. Yukarı doğru 18 var. Etki tepki prensibi gereği bunların birbirine eşit olması lazım. Dolayısıyla yukarı doğru arkadaşlar N dediğimiz yüzeyin tepki kuvveti yani N eşittir 22 Newton olursa eşitlik sağlanır. Şimdi aşağı doğru 54 Newton'luk bir kuvvet var. Cisim aşağı doğru hareket etmek istiyor. Dolayısıyla sürtünme harekete ters yönde olacak. Bu da K çarpı N'dir. K 0,5'tir. Yani 1 bölü 2. Biz tepki kuvvetinde 22 bulduk. Dolayısıyla burası 11 Newton yapar. Şimdi net kuvvet arkadaşlar bu cismi aşağı doğru çekmek isteyen 54 Newton var. Bir de sürtünme kuvveti var engellemek isteyen. İkisinin farkı arkadaşlar 43 Newton yapar. Net kuvvet 43 Newton olur arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar bu testimiz de burada sona ermiştir. 5. föyün sorularında görüşmek dileğiyle hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.